Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, insanın yaratılışıyla ilgili bir ayeti kerime üzerinde durduk bundan önceki bölümde. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Kendini öyle Kaf Dağı'nda görmesin. İnsan o kadar güçlü zannetmesin. O vaktiyle neydi onu bir düşünsün. Ne kadar aciz ve zavallı bir varlıktı. Sonra Allah'ın lütfu ihsanıyla güçlendi, kuvvetlendi, bu hale geldi. Ondan sonra da kendi akıbeti yaklaşıyor, onu düşünsün. İnsan evvela aciz idi, sonra tekrar o acize doğru süratle gidecek. Her kemalin bir zevali var demişler. Onun için insanoğlu güçlü olduğu ana bakarak kendisinde gurur ve kibire, kendisinde büyüklenmeye haklı bir sebep görmesin. Yani bu büyüklenmenin, gururlanmanın bir manası yok. Bütün elinde mevcut imkanlar kendisine Allah tarafından bahşedilmiş birer emanettir. Neye sahipse Allah'ın ihsanıdır. Onun için insan gururunu kırmak maksadıyla hilkatinin başlangıcına baksın. Ya insanoğlu bakın neden yaratıldı? Cenab-ı Hak buyuruyor ki hulika mimma indafik. Difk demek böyle kuvvetle, şiddetle hareket eden, akan bir su demek. Yani insanoğlu Allah-u Teala nutfeden, yani e, affedersiniz meniden, spermden yaratmış Allah-u Teala. İşte gerek erkekten çıkan sperm, gerekse kadından meydana gelen e, bir sıvının, e, ovaryumdan meydana gelen bir sıvının nereden çıktığı konusu bakın yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Anatomi ilmiyle meşgul olanlar, insanın vücut yapısını araştıran bilim adamları bu konuda çeşitli araştırmalar sonunda bir takım açıklamalar yapmışlar. Bazı müfessirler de bu konuda yine tıp adamlarının verdiği bilgilerle bu ayet-i kerime arasında paralellik kurmaya çalışmışlardır. Dolayısıyla burada sulp kelimesi aslında insanın vücudunun aslını, insan vücudunun önemli temel yapı taşlarından birini teşkil eden omurgalar. Ya.
Veyahut da insan vücudunun omurgaları, teraib de insan vücudunun kaburgaları manasına geliyor. İşte bu omurgalar ve kaburgalarla birlikte, bel kemiği veya omurlarla birlikte bunun arasından çıkıyor deniliyor şimdi ayet-i kerimede. Ee, aslında insanın yaratılışına menşe ve kaynak teşkil eden maddenin çıkış noktası olarak, hazırlanış ve çıkış noktası olarak belirtilmiş. Bu konuda tabii çeşitli izahlar, araştırmalar yapılıyor ama son bilgilere göre ayet-i kerimeden e, anlaşılan mana öyle olması uygun görünüyor ki bu insanın hilkatine başlangıç teşkil eden spermin erkekte e, üremeye vesile olacak, üremeye esas teşkil edecek tarzda harekete geçmesini sağlayan insanlarda tabii affedersiniz er bezleri, testisler var. Burada toplanıyor. Dolayısıyla oradan da hareket haline geçmesi insan erkeklerde prostat vasıtasıyla oluyor. Ya kadınlarda da bu yumurtalık, ovaryum dediğimiz şeyde oluyor. Dolayısıyla insan vücudunda bu e, omurgalarla bel kemiği arasında veyahut da kaburgalar arasındaki bir noktadan bu şekilde meydana gelen ve Allahü Teala'nın yaratılışı, yaratmasında çok ince hikmetler bulunan bir damla sudan, spermden yaratılmıştır buyuruluyor ayet-i kerimede. Yani Allahü Teala insanı erkeğin e, yine er suyu dediğimiz e, üremeye esas teşkil eden maddenin çıkışında önemli fonksiyonu olan ve bu üremede, tenasülde çok ciddi bir vazifesi bulunan e, bu spermin döllenmeye ve üremeye esas teşkil etmek üzere harekete geçmesini sağlayan önemli bir nokta erkeklerde prostat dediğimiz bir hadise var. Bir in, tamamen mesanenin e, alt kısmında yerleşmiş bir madde var. İşte bu bel kemiğinin alt kısmı oluyor. Teraib de insanların e, bel kemiğinin alt kısmı, dolayısıyla insan omurgasının da alt kısmı oluyor. Sulp, teraib de kaburgalar, e kemiği. Kadının da yine yumurtalıkları yukarıya doğru o vasfedilen, tarif edilen kısımda oluyor. Dolayısıyla insanın üremesine teşkil eden maddelerin çıkış noktaları ve bu noktayı sağlayan önemli gelişme Allahü Teala'nın belirlediği, Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği bu esaslar çerçevesinde oluyor. Dolayısıyla insan bütün bunları araştırsın. Buradan neyi anlıyoruz işte? İnsan kendi hilkatini, kendi yaratılışını, varlığının mebdiini, başlangıç noktasını teşkil eden şeyi araştırsın. Hakikaten ilme teşvik var burada.
Yani insanlar kendi yaratılışlarının nasıl olduğunu inceden inceye tetkik ederek ilahi kudret ve azameti bilsinler ve bundan dolayı arızi olarak, emanet olarak kendilerine verilen bir takım kabiliyetlerle, yeteneklerle, güç ve kuvvetle boş yere övünmesinler. Bütün bunların ne kadar ince hesaplarla Allah tarafından yaratıldığını bilsinler, görsünler ve akıllarını başlarına alsınlar, kulluklarını idrak etsinler. Arkasından da bakın Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu ala rac'ihi lekadir. Yevme tubles serairu femâ lehu min kuvvetin ve lâ nasir. Ve's-semâi zâtir rac'i vel ardı zâtis sad'i. İnnehu lekavlun fasl. Sadakallahul azim. Bakın şimdi burada Cenab-ı Hak buyuruyor ki İnnehu ala rac'ihi lekadir. Onun bu dünyadaki araştırarak, tetkik ederek, incelikleri üzerinde geniş ve ciddi etütler yaparak gördüğü yaratılışının başlangıç noktası konusundaki hikmetleri insan iyice anladıktan sonra iyi bilmesi lazımdır ki bu kadar ince, bu kadar akıllara hayret veren muazzam ve ihtişamlı bir hilkatin sahibi olan, onu meydana getiren, onu yaratan, insanı halk eden Allah Teala, insanı tekrar huzurunda hesaba çekmek üzere diriltmeye, onu huzur, onu huzuruna tekrar getirmeye mutlaka kadirdir. Onun gücü yeter. İnnehu Allah Teala ala rac'ihi, onu döndürmeye, insanoğlunu tekrar huzuruna getirmeye. Yani ba'sü ba'del mevt dediğimiz hadise. Ba'sü ba'del mevt dediğimiz olay. Yani öldükten sonra kıyamette insanların ilahi huzurda hesap vermek maksadıyla tekrardan yaratılmaları. Raci orada bu manada. Raca'a yarci'u dönmek ama burada rac döndürmek manasına geliyor. Onu tekrar Allah-u Teala huzuruna getirmeye lekadir, mutlaka güçlüdür. Ona gücü yeter Allah-u Teala'nın. Cenab-ı Hak bu konuda aciz değildir. Yevme tubles serairu. Bakın işte huzura getirdikten sonra ne olacak? O gün hesap gününde bütün gizlilikler araştırılıp hepsi meydana çıkarılacak. Yani imtihana tabi tutulacak. Tüble serair, serair serire kelimesinin cem'i oluyor. Yani gizli ve saklı olan insanın bütün her türlü düşüncesinin, hissiyatının, duygularının merkezi olan kalbi, gönlü manasında. O insanın kalbinde, gönlünde taşıdığı niyetler, Düşünceler, duygular hepsi tek tek araştırılır. İnsanın dünyada çeşitli amelleri, çeşitli davranışları, çeşitli fiilleri işlerken ne maksatla hareket ettiği ortaya çıkarılır manasında. Ya tübla burada imtihan, imtihana tabi tutulur demek. Yani tümtihan manasında. İmtihana tabi tutulur. Allahü Teala'nın huzurunda insan bütün amellerindeki, bütün işlerindeki, davranışlarındaki niyetinden sorguya çekilir. Tabii bütün ameller zaten niyete tabi. Ne maksatla yapmışsanız, ne gaye ile herhangi bir ameli, bir işi gerçekleştirmişseniz, onun neticesini bulacaksınız. İnnemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göredir. Bazı insanlar görürsünüz ki bu insanların zahiren yaptıkları işler güzel görünebilir. O işler hakikaten birçoklarının gıptasına, imrenmesine yol açabilir. Ama niyet belki de kötüdür. Nitekim Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde kahraman desinler, ne kadar cengaver, ne kadar gözü pek desinler diye Allah rızasını hiç gözetmeden insanlar arasında gövde gösterisi yapan kimselerin yarın huzur-u ilahide niyetleri halis olmadığı için ellerinin boş kalacağını bildirmiştir Peygamber Efendimiz. Adam da mesela zengindir, malı mülkü çoktur, ne kadar sehavetli, zengin, cömert bir adam desinler diye saçıp savuruyor adam mesela. Ama niyeti insanlar arasında belli bir nüfus sağlamak, insanlar arasında şöhret elde etmek oluyor. Bu niyetinin karşılığını dünyadayken buluyor ama ahirette onun bir nasibi olmuyor, Allah korusun. Onun için işte bakın yevme tubles serairu. O gün kıyamet gününde, hesap gününde insanın iç dünyası, kalbi, gönlü imtihana tabi tutulur. Femâ lehu min kuvvetin ve lâ nasir. Ya o gün insanın ne gücü vardır, kuvvet, ne kuvveti vardır, ne de bir yardımcısı vardır. İnsan herhangi bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığı zaman, zor bir durumla baş başa kaldığı zaman insan kendi gücünü toparlar. Eğer bizatihi kendisi kendi başına o badireden, o tehlikeden, o sıkıntılı durumdan kurtulabilecek, kurtulabilecek, yakasını sıyırabilecek gücü buluyorsa mücadele eder. Allah'ın verdiği güç ve kuvvete tabii. Yani bir insan mesela bir tecavüze, bir saldırıya uğrasa kendisini şöyle bir yoklar. Ben bu durumdan bizatihi kendim kurtulabilir miyim diye. Eğer kurtulamayacaksa bu defa yardımcılarını çağırmaya, imdat, Ve yardım beklemeye insan teşebbüs eder değil mi? İşte bakın, ya kendisinde bizatihi bir güç vardır. فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ. İnsan bu niyetinden dolayı yargılandığı zaman o durumda kendisini o bekleyen kötü ve tehlikeli akıbetten kurtarabilmek için ne kendi gücü vardır, o durumdan kurtulabilmek için ne kendi takati buna yetecektir, ne de başkasının yardımıyla bu durumdan kurtulabilecektir. Yani kuvveti de yoktur, yardımcısı da yoktur. Bir insan kendisi aciz olur ama etrafında onu destekleyen, ona e, yardım sağlayan, ona destek veren kimseler bulunabilir. Bunlar nasır işte, nasır yardımcı demek. فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ, onun hiçbir kuvveti yoktur. Vela nasır, yardımcısı da yoktur. Ya kıyamet gününde insan Allahü Teala'nın rahmetine mutlak manada muhtaç olduğunu kesin olarak anlar. Ya hüküm, söz, mülk, her türlü güç orada Allah'a aittir. Bu dünyada öyle değil mi? Bu dünyada da öyle ama biz bu dünyada aldanıyoruz. Kendi elimizde, kendi tasarrufumuzda bazı güçlerin, bazı imkanların bulunduğunu zannediyoruz. Ya halbuki kıyamet gününde Allahü Teala'nın mülkiyeti, sahipliği, tasarrufu mutlak manada tecelli edecek. Bu dünyada insanlar aldanıyor. Hani ister milletler topluluğu halinde olsun, insanlar topluluğu, devletler olsun, ister fertler olsun, kendilerine tevdi edilen, ellerinde bulunan bazı emanet güçlere, gelip geçici imkanlara dayanarak, güvenerek kendilerinde kuvvet vehmediyorlar. Asarız, keseriz, ezeriz vesaire gibi bu gibi şeyleri insan kendine izafe edebiliyor bu dünyada. Ama yarın yevm-i kıyamette limenil mulkul yevm, bugün mülk kimindir diye sorulacak insanlara. Bila istisna dünyadayken azgın, zalim, gaddar, zorba, cebbar kim varsa hepsi muti olsun, asi olsun, hepsi birden mutlak manada tereddütsüz ifade edecekler. Lillahil vahidil kahhar. Her şeye tam manasıyla hakim olan, tek olan Allah'a aittir. Allah'tan başka güç yok. Onun için insan orada kendini savunma imkanına da sahip değildir. Cenab-ı Hak merhamet ederse ne ala. Allah-u Teala'nın lütfu keremiyle o sıkıntıdan insan kurtulabilir. Aksi takdirde yakasını sıyırması mümkün değil. Ne kendi gücü vardır ne yardımcısı vardır. Ve semai zâtir rac'i.
Ya yağmur getiren gökyüzü. Semanın burada bulut olduğunu biliyoruz. Bulut olduğunu söyleyenler de olmuştur. Gökten, tepeden gelen, tepemizde bulunan şey demek sema. Gök kubbesi. Şimdi bunun e, tabii gökyüzü dediğimiz zaman olabildiğine uçsuz bucaksız, sonu olmayan, nihayeti bulunmayan bir boşluk içinde gök cisimleri olan muazzam bir uzay dediğimiz varlık. Ama tabii aslında yağmuru getiren nedir? Buluttur. Nitekim اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذ۪ي تَشْرَبُونَ اَاَنْتُمْ اَنْزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ اَمْ نَحْنُ الْمُنْزِلُونَ. Vakıa suresine geçmişti. Yani اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذ۪ي تَشْرَبُونَ, içtiğiniz suyu siz gördünüz mü? Bu konuda düşündünüz mü? اَاَنْتُمْ اَنْزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ, onu buluttan siz mi indirdiniz? Em nahnul munzilun, yoksa biz mi indiriyoruz buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya insan tabii burada yağmurun buluttan indiği biliniyor. Gökyüzünde meydana gelen yağmur yüklü bulutlardan Cenab-ı Hak bereket yağdırıyor gökyüzüne. Burada raca kelimesini matar manasında olduğunun, Arap dilinde böyle kullanıldığının çeşitli örneklerini, şevahidini göstermişler tefsir kitapları. Kurtubi tefsirinde bu mevzuda geniş bilgi var. Ama bir de raca kelimesinin nefi manasına, yardım, e, fayda manasına geldiğini söyleyenler de olmuştur. Zat-ı raca öyle zaman zaman ihtiyaç oldukça döne döne, yani merraten ba'de uhra deniliyor Arapçada. Yani bir, bir birinin arkasından diğeri gelmek suretiyle tekrarlandığı için rucu manasıyla, geriye dönüş anlamıyla da ilgisi var rac kelimesinin. Onun için böyle zaman zaman fasılalarla yağmur yağdıran sema, ya yemin ediyor Allah Teala. Ve semai zâtir rac'i. Yağmur yüklü semaya, bulutlara yemin ederim. Vel ardı zâti sad'. Sad' kelimesi aslında şak manasında ya. Ee, nasıl böyle yeryüzünün yarılması, e, sümme şakaknel arda şakka geçti ayet-i kerimede, yani yeryüzünü yardık buyuruyor Cenab-ı Hak. Nebat, nebatat, bitkilerle yeryüzü içine atılan tohumlar birdenbire onların olgunlaşma zamanı geldiği zaman yeri patlatıp yarıp çıkıyorlar işte. Bu sada manası orada inşikak manasında, infitar manasında. Yani yarılan yeryüzüne, toprağa yemin ederim buyuruyor Allah Teala. Yani gökten yağan yağmurlar yeryüzünde berekete yol açıyor. Allahü Teala insanların, hayvanların, canlı varlıkların rızkını, nafakasını, onların gıda ihtiyaçlarını ihsan ediyor Cenab-ı Hak. Yeryüzünden o yağmur vasıtasıyla ölü toprak diriliyor.
O atılan tohumlar yerin altından üstüne doğru toprağa yararak çıkıyor ve bu suretle Allahü Teala'nın, Cenab-ı Hakk'ın rahmet tecellileri görülüyor işte. Ve fis semai rizkukum ve ma tuadun. Gökyüzünde sizin rızkınız ve size vaat edilenler gökyüzündedir. Zariyat suresinde geçmişti. İşte onun için Allahü Teala gökten yağdırdığı bereket ve rızık yüklü bulutları, yağmurları yeryüzünde bereketin tecellisi için bir vesile ve vasıta kılmış. O yağan yağmurların bereketiyle canlanan, hareketlenen yeryüzü bitkilerle böyle yarılıyor ve bu suretle tezeyyün ediyor, bereketleniyor. İnnehu lekavlun faslun. Ya Kur'an-ı Kerim kesin hak ile batılı ayıran, gerçekle gerçek dışı olanı, doğru ile yalanı birbirinden tefrik eden, kesin ölçüler koyan bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. İnnehu lekavlun faslun. Fasıl, lekavlun fasıl ayırıcı söz demek ya. Hak ile batılı tefrik eden, gerçeği bütün çıplaklığıyla ortaya koyan bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'de batıl olmaz. Kur'an-ı Kerim'de ilimle çatışan bir şey olmaz. Kur'an-ı Kerim'de kesinlik ifade eden herhangi bir ilmi gerçeği inkar eden bir nokta, onunla ters düşen bir nokta yoktur. Ama tabii insanlar kendi kafalarında bir takım filozofik düşünceler üretirler, bir takım teoriler, hipotezler üretirler. Onların ürettikleri bu hipotezler, kendi kafalarından ortaya koyduğu varsayımlar bazen tabiatıyla gerçeklerle bağdaşmaz. Ama bunlar hiçbir zaman kesin ilmi gerçekler, ilmi veriler değildir. Bu, bu bakımdan insanların kafasında böyle kendilerinin düzdükleri bazı senaryoların dini gerçeklere uymadığını görerek efendim işte Kur'an gerçekleri söylemiyor. Kur'an bugünün insanına hitap etmiyor. Kur'an'ın söyledikleri, Kur'an'ın söyledikleri artık geride kalmıştır. Fonksiyonunu yitirmiştir, eskimiştir gibi kelimeler manasız şeyler. Çünkü hiçbir zaman hiçbir şekilde Kur'an-ı Kerim'in ortaya koyduğu ilmi gerçekler kesinlikle tazeliğinden, gücünden, kuvvetinden hiçbir şey kaybetmiş değildir. Ve mâ huve bil hezl. Şaka ve boş bir söz de değildir Kur'an-ı Kerim. Öyle lüzumsuz, eğlenmek için, laf olsun diye söylenmiş bir söz değildir haşa. Kur'an-ı Kerim insanlara hakkı, hakikati, gerçeği, fazileti bildirmek için gönderilmiştir. Ya hezil kelimesi ciddin karşılığı, yani ciddi sözdür Kur'an-ı Kerim. Öyle boş, Mizah kabilinden söylenmiş, zaman öldürmek için laf olsun diye ortaya atılmış bir efsane değildir haşa Kur'an-ı Kerim. İnnehum yekidûne keyden. Kur'an-ı Kerim'e düşman olanlar, İslamiyet'e karşı olanlar, Kur'an-ı Kerim hakkında bir takım hile ve desiseler, bir takım tuzaklar kuruyorlar, mekruh hud'a yapıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i insanlara yanlış tanıtmak için çeşitli böyle bozuk yollara, dolambaçlı yollara tevessül ediyorlar. Ve ekidü keyda. Allah Teala, keyd aslında hile demek. Allah Teala haşa hile yapar mı? Ama işte bakın burada ifadeyi iyi anlamak ve burada belirtilen sözü iyi karşılığını iyi koymak lazım. Müfessirler burada beyan eden ekidü keyda, ben de onlara hile yaparım. Allah Teala haşa hile yapmaya hakkı var mı? Cenab-ı Hak her ihtiyacı var mı hile yapmaya Allah Teala'nın? Cenab-ı Hak insanlara acizliklerinden dolayı o bir takım gayrimeşru, bir takım dolambaçlı yollarla gerçeği örtmek için çeşitli desiselere başvuran insanlara o desiselerinin, hilelerinin cezasını veririm demek. Manası burada. Ve ekidü keyda e, ucazihim cezâe keydihim manasında. Onların cezalarını, onların o hilelerini kendi başlarına çevirir. Onların o yapmak istedikleri kötülüklere fırsat vermem manasında. Femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. Sen şimdilik kafirlerin o şer ve kötülük yolunda gösterdikleri gayret ve çabalara bakıp da sabırsızlanma. Bir müddet tanı onlara, bir mühlet ver. Femehhilil kafirine, inkarcılara mühlet ver. Emhilhum ruveyda, tekit olarak aynı manada. Yine onları imhal et, onlara bir fırsat tanı. Ruveyden kalilen demek. İmhalen kalilen veya kariben manasında. Biraz manasında. Biraz onlara fırsat tanı, acele etme. İlahi irade tecelli edecektir. Sen üzülme, tasalanma. Onlar böyle kötülük içinde şer ile, çeşitli hud'a ve desiselerle gerçeği yıkmak için ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, buna muvaffak olamayacaklardır buyuruyor Allah-u Teala. Burada işte Tarık suresinin de neticesine, nihayetine ulaşmış bulunuyoruz. Bundan sonra inşallah Ala suresi gelecek hafta Allah nasip ederse Ala suresinin tefsirine başlayacağız inşallah. Ondan sonra da arkasından Gâşiye suresi geliyor zaten. Efendim hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.